Alım-satımda kolaylık gösterilmelidir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. An Cabir ibn Abdillahi enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Rahimehullahu reculen semhan iza ba'a ve izeştera ve izekteda sadaka Resulullah. Cabir bin Abdullah'tan radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Satarken, satın alırken, alacağını isterken veya borcunu öderken kolaylık gösteren müsamahalı bir adama Allah rahmetini ihsan buyursun. Buhari Büyü 16 nolu hadis-i şerif. Bu hadisiyle Resul-i Ekrem ticari muamele ve beşeri münasebetlerinde cömert ve centilmen davranan bir insan için rahmet ve bereket niyazında bulunmuştur. Ancak gösterilen müsamaha, cömertlik ve centilmenlik Allah'ın rızasını kazanmak gibi ulvi gaye için olmalıdır. Soylu insandan beklenen bu soylu davranışın mükafatını Resul-i Ekrem'in dilinden nakledilen şu vakada görmekteyiz. Melekler sizden önceki nesillerden bir adamın ruhu ile karşılaşmışlardı. Ona, hayır namına bir şey yapmış mıydın diye sordular. Adam, hayır diye cevap vermişti. Melekler, biraz düşün, hatırlamaya çalış dediler. Adam, insanlara borç verirdim de hizmetçilerime onlardan güç durumda olanların borçlarını tehir etmelerini, varlıklı olanlara da müsamaha etmelerini emrederdim demişti. Bunun üzerine Allah Teala da o kulunu affetti.